Evet, Şarköy'den herkese sevgiler, saygılar. Arkadaşlar şu anda Abdullah Korkmaz'ın, yani Erdal arkadaşımızın babasının evindeyiz. Ee, burada çok güzel bir ortam var. Saz ortamı. Ee, Hüseyin Bey bizim için saz çalıyor.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, takipçilerimiz burada çoğaldı bizim. Sağ olsunlar davet ediyorlar. Biz de geliyoruz. Abdullah Bey'in güzel sohbetine Hüseyin Bey de eşlik etti. Şimdi saz e, çalmaya devam ediyor.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Güzel bir sazla daha yine devam edelim bir şarkılan. Sırada ne var abi?
Tabii olabilir. Olabilir. Sırada yine sevdiğimiz rahmetli Kızıltuğ'un bir eseri var. Bir zaman ayları saydım. Tamam mı?
Tamam abi, devam et sen çalmaya.
Onu, <laughs> onu söyle. Yalnız ben şunu onu söylemeden önce bir şey ilave edeyim oraya.
Buyur abi.
Ee, şimdi Şarköy'ümüzde biz e, bu gazımızı hala alamadık. Gazımızın bir an önce bağlanmasını istiyoruz. Onu rica ediyorum özellikle.
Vallahi buradan yetkililere duyurulur. Bizi takip eden yetkililerden varsa inşallah bu videoyu izledikten sonra inşallah bir önce Şarköy'ün bu gaz ulaşmayan sokaklarına da gaz ulaşır. Yalnız ben yeri gelmişken söyleyeyim, şu anda e, Doğan siteleri, yani e, Kovalık mevkiinde bazı yerlere şu anda gaz verme çalışmaları başlamış, yapılıyor.
Kovalık mevkii.
Gazı çalışmalarını gördüm. İnşallah yakın zamanda buralara da gelir. Gaz almayan arkadaşlar ya da herkes faydalanır yani.
Tamam. Ağzına sağlık. Sizin de teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Dilimizde öldüğü kadar söyleyeceğiz bir şeyler.
Başkana duyurulur. Bir zaman ayları saydım, bir zaman yılları saydım, bir zaman günleri saydım, zalim geleceğin yok, soracağın yok, sen bir hainsin. Bir zaman günleri saydım, ay geleceğin yok, soracağın yok, sen bir hainsin.
Osman senin verdiğin o çiçek tohumlardan yetişti bir tane. Öbürleri kurudu ama çıkmış da hepsi. Bir tanesi canlı duruyor hala.
Koç aldım kurban getirdim, hey bar her bayram sensiz oturdum. Kaç tane takvim bitirdim, hani geleceğin yok, soracağın yok, sen bir hainsin. Kaç tane takvim bitirdim, hain geleceğin yok, soracağın yok, sen bir hainsin.
Hüseyin abimin şarkı sözleri birilerine mesaj da duyarsa.
Evet.
Ama yengem, o birileri duymaz da yengem duymasın ama.
<laughs>
<laughs> Doğru.
Ona söylüyorum.
Ha.
Ona da var şarkı
Kızıltuğum çalar telden, el vefalı çıktı senden. Ölsem haberin yok benden, zalim geleceğin yok. Soracağın yok, sen bir hainsin. Ölsem haberin bile yok, zalim zalim geleceğin yok. Soracağın yok, sen bir hainsin.
Bravo.
<laughs>
Bir de Kayseri'den bari söyledi. Kayseri'nin yaman kalmasın.
Kayseri ya şimdi bana diyecek ki Hüseyin abi veya da Hüseyin kardeş ya şimdi sen
Yesi bağlı. Ya benden küçük olduğun için kardeş diyeceğim. Abi ne diyeceğim, sen benden gençsin maşallah ya.
<laughs> o, o da
<laughs>
Vallahi
güzel.
Kebap.
Baba gaza bak gaza.
Bak.
Sen temin gaz arıyordun. Al sana gaz.
Al sana kal.
Hasan'cığım gazı veriyor ki kebap ısmarlasın diye.
Vay anasını.
Kuzu ısmarlasın diye. Dün, dün de
Ee,
sözü var.
o ona iltifat etti, ödeştik diyorlar.
vay anasını.
Yoksa faydalanmıyoruz yani.
İttifakla iş gidiyor. Bize faydası yok.
Yok.
<laughs>
Şimdi Hasan abiciğim şöyle şunu söyleyeyim.
Buyur abi.
Ben hani e, ezilen sınıfın insanı olduğum için özellikle böyle hep ezik türküleri söylüyorum.
Hmm.
Hani böyle abidik gubidik şıkıdım türküler bana gitmiyor.
Evet.
Sevmiyorum öyle türküleri.
Şimdi Orhan Gencebay da saz çalar. Orhan Gencebay'dan da böyle bir güzel birkaç tane çal.
Ha, onun abi.
Ondan sonra Abdullah abi sana eşlik edecek.
Tamam etsin.
Dilimiz dönerse biz de kendi ana köy.
Etsin.
Şimdi Abdullah, Abdullah,
O, o ederse, ederse tamam kabul ediyorum.
Abi
Tamam ben de edeceğim eşlik hadi.
Tamam. <laughs>
Hasan kardeş, Abdullah abi çağırmazsa takipçilerin hepsi ağlar. Yok yani
Yapma ya.
ben ağı diyorum da iyi diyemiyorum abi ya.
sesine dayanamaz. Onun için söylemesin ya.
Olsun ya. Bak şimdi güzel bir Orhan Gencebay şarkı çalacak sana. Sen söyleyeceksin ben de söyleyeceğim hadi.
Ben de dinleyeceğim, ben de dinleyeceğim.
Ya Hasan abi vallahi Orhan Gencebay'ı çok severim de onun çalıp onun sazı stili başka.
Evet. Evet.
Abi sen bilirsin.
Şimdi bu
Ya o güzel çalar.
Onun saz stili.
Kayseri'ye gitsin, bir pastırma sucuk yesin orada, bir gesi bağlarını bir
Güzel çalar.
<laughs>
dolansın, bağ bozumu yapsın.
Bir teselli ver mesela.
Ha.
Ne diyelim Hasan abi şimdi?
Bir teselli ver.
Selvi ver, bir teselli ver.
Bir teselli ver.
Aynı zamanda Hasan'cığım da
Yarattın Mecnun'a.
Hüseyin abi,
Bir
O ağır gelir.
o da söylemiş bunu.
teselli ver.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Biliyorum söyledi kendisi. Ya bak,
Sevenin halinden sevenler anlar. Gel de gör halimi. Tutturmak lazım akordu.
o abi ben ne diyorum sana?
<laughs>
Benim sazım, benim benim sazım ona gitmiyor kurban.
Sen bir yapçı bir gesi bağlar, sen bir sazı rahatlar.
Gitmez mi? Peki abi.
Tabii canım benim. Ben ne diyorum?
O elektrik olacak.
Ben özellikle aşıklama.
Aşıklama bizim abi, aşıklama söylüyorum ben. Öyle söylüyorum.
Doğrudur abi.
Canım abicim.
Şimdi ben sana zorla onu çal
Ha.
Ha,
diyemem.
Ha ha ha.
ha, sen çal Hasan, Hasan, Hasan söylesin.
Şimdi biz gençliğimizde Orhan Gencebay, Ferdi Tayfur, işte biz onların şarkılarına büyüdük.
Bak ya abi şimdi ben sana bak abi ha Cengiz Kurtoğlu biliyorum, tanıyoruz.
Cengiz Kurtoğlu. Yani onun şarkılarından büyüdük. Biz gençliğimizde hep onları dinledik.
Ha, ha tabii. Ya biz
Aynı zamanda Cengiz Kurtoğlu'yla falan da düet yapmışlar.
olabilir, olabilir. Saygı duyarım ya. Saygı duyarım Hasan abicim. Hasan abi ben istesen ben yine e, Aşık Mahsuni Şerif'ten devam edeyim.
Sen bildiğin gibi devam et abi. Tabii abi sen kafana göre takıl.
Tamam babacığım ya. Bak aşıklama kurban olayım ya.
Bırak kendi haline bırakın abi.
E beni kendime bırakın ya.
Kardeşimi kendi haline bırakın ya.
Doktor kendi haline bırakın dedi. Üstüne gitmeyin dedi. Serbest bırakın.
Tabii ya. Evet.
Relax.
Ben izliyorum seni şimdi göremiyorum. Canlı yayında değil misin sen şimdi?
Ben video çekiyorum. Bu çektiklerimiz video.
Video çekiyor sonra yükleyecek.
YouTube'a yükleyeceğiz bunları. Canlı yayın değil yani.
Nerede yayınlıyorsun sen bunu?
YouTube kanalımız. Sen bizim abone değilsindir. YouTube'a gir, Şarköy elli dokuz yaz. Abone ol. YouTube vardır yani. Her telefonda YouTube var. Bu videoları oraya yükleyeceğim ben mesela bu akşam. Birkaç gün içinde görürsün.
Bu yıl benim yeşil bağım kurudu.
Sen yüklediğin zaman bir alo de bari.
Dolu vurdu yapraklarım çürüdü.
Sana düşer o bildirim gelir sana.
Bu yıl benim yeşil bağım var idi. Dolu vurdu yapraklarım çürüdü. Benim de saz tutan elim var idi. Şimdi bir köşede yatar ağlarım, yatar ağlarım. Benim de saz tutan elim var idi. Şimdi bir köşede yatar ağlarım, yatar ağlarım. Hani benim ile lokma yiyenler, gölgemin altında gelip geçenler, bırakıp da dar günümde kaçanlar, perişan halime çatar ağlarım, çatar ağlarım. Bırakıp da dar günümde kaçanlar, perişan halime çatar ağlarım, çatar ağlarım.
Mahsuni şerifim budur ahvalim. İnsanlar dünya fani olmuş, insanlar zalim. Başa kadar gider benim bu çilem. Çamurdan çamura batar alarım, batar alarım. Başa kadar gider benim bu çilem. Çamurdan çamura batar alarım, batar alarım.
Teşekkür ederiz. Ağzına sağlık, eline sağlık.
Ağzına sağlık Cenab-ı.
Çok güzel çaldın.
Evet.
Yani e, bu arkadaşlar bu videoda e, bayağı bir oldu.
Heh.
Sizden biraz bir sohbet edelim birkaç dakika. Ondan sonra bu videoyu da keselim.
Tabii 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 tabii. Olur.
Ondan sonra yine biz e, başka videoda ya da başka yerde yine çekimimize devam ederiz. Evet arkadaşlar, söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Herkese sağlık, sıhhat, afiyet, huzur nasip eylesin Cenab-ı Allah. Tez zamanda inşallah bu korona belası ülkemizden defolur gider.
Aynen katılıyorum sana. Siz de abicim bir şey söylemek ister misiniz?
Çok çok teşekkür ederim. Sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Siz sağ olun.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Buyur abicim. Mikrofon sende.
Kardeşim ben de sizin bu vermiş olduğunuz emeklerden dolayı teşekkür ediyorum. Ee, ben Face'te zaten takip ediyordum sizi ama şimdi bunu bulamadım. Ee, emeğinizin geçtiğini biliyorum. Ee, çoğu yerde de mevzunuz oluyor. Şarköy hepimizin insan gibi yaşamanın e, yollarına bakalım. Temiz tutalım. Kardeş kardeşe yaşayalım burada.
Evet. Sağ olun. Hüseyin abi buyurun.
Ozanımıza.
Ee, Hasan Beyciğim hoş geldiniz, sabah geldiniz.
Allah razı olsun.
Sizden tanıştığımızda da çok memnun oldum gerçekten. Yani böyle e, bizi Şarköy'deki insanlara tanıtma lütfunda bulunuyorsunuz.
Allah razı olsun sizden.
<laughs> Onu da özellikle teşekkür ederim sana.
Sağ olun. Rica ederim.
E, Valla biz e,
Araları fazla soğutmadan gelelim yine.
ha e, memleketimizde huzur istiyoruz.
Aynen. Hepimizin istediği zaten o huzur.
Özellikle heh, özellikle huzur istiyoruz, mutluluk istiyoruz, bereket istiyoruz, bolluk istiyoruz.
Evet. Aynen doğru söylüyorsunuz.
Yani birbirimizi kırmayalım, kardeşçe yaşayalım bu ülkede.
Evet. Evet.
Ayrım gayrım olmasın.
Evet doğru söylüyorsun. Çok güzel. Ağzınıza sağlık.
Estağfurullah.
Arkadaşlar bu videoyu bitiriyorum. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.